Selam gençlik. U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber Left 4 Dead 2'nin 8. bölümünü çekmekteyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Evet emmi. Geçen bölüm yine öldük. Aa, sonunda başarabildik. Bu bölüm ölmeden bitirelim hepsini.
Hadi ben mi?
Ağzına çakayım.
Ha, burada bayağı var emmi.
Palyaço buymuş emmi. Ne işe yaradığını anlamadım. Bayağı zor ölüyor ama onu anladım. Benim ikinci silah olarak ne vardı ki? Hiçbir şey yoktu herhalde. Bir balta lazım bize ya.
Senin şey var, testere var da bitti. Bu arkada bir şey var mı? Yok, tamam.
Zehir adam. Tükürükçü. Bayağı sağlam alanı ya. İçine durursam. Oha lan!
Ha, Hunter.
Oha lan!
Yuh, ta nereden zıpladı adam?
Ağzına çaktımın. Hayvan gibi zıpladı emmi.
Tamam, sağlam zıpladı. Ha, beni götüreyim mi? Ha.
Neredesin emmi sen?
Beni çekti şu arkadan adam vardı bir tane.
Ah, katana var emmi.
Kaçıyor. Beni çeken adam kaçıyor. Kaçma yok.
<laughs>
Herkesin arasından seni gidip bulacağım.
Don't chase emmi. Ağzına çaktımın. Burada emmi, burada seni çeken. Kaçıyor emmi, ben yakalayayım mı? Ah tamam. Ağzına çakayım.
Arkadaşlar bırakın beni buradan.
Kolunu keserim lan senin. Helikopter sesi, tank sesi mi bu?
Bu mi? Charger, Charger.
Tamam emmi, bıçakla bir çaktım.
Tamam.
Binelim emmi bunlara. Eski günleri hatırlarız.
Şey olurdu.
<laughs>
Arkadaşlar seni. Lan kim vuruyor? Tamam. Hadi bayım, hadi bayım.
Ağızlarınıza, ağızlarınıza.
Ha, ağlıyor mu?
Emmi sen nereye gitmişsin yine la?
Gene mi? Buradan devam etmiyor mu?
Herhalde geliyorum.
Hala kız sesleri geliyor yine.
Ah cadı, yine cadı mı? Molotov var emmi.
Geldim mi? Tamam, ben lambanı kapat emmi.
Geldim. Doğru. Ağzına çakayım. Şaşırdı.
Emmi. Emmi kaldırdın.
Tamam emmi. Ben kaçıyorum.
Kaç emmi, sen kaç. Sen direkt kaç. Mermi bitti. Emmi. Kaç emmi lan, kaç emmi. Oo. <laughs> Emmi.
Oo.
Resmen üstüne zıplamış emmi.
Kıl payı emmi. Kıl payı gerçekten sağlam kurtulduk. Devam edelim emmi yolumuza. Huh.
Let's get inside the stadium.
You gotta quit moving so I can heal you.
I have an idea.
Quit fussing.
Bunlar da küfür edip duruyor emmi.
Stadyuma gir diyor. Bir fikrim var diyor da stadyum nerede?
Weapons.
Stop moving so I can heal you.
Nerede?
Stadyuma nasıl giriyoruz? Devam edeceğiz ya.
Bir devam ediyorum şuradan. Ha burada yol var emmi. Ağzına çarptım seni.
Geber lan.
Reloading.
Tank.
Tank mı?
Emme smoker'ı sakın patlatma.
Emmi patlatma, emmi patlatma. Ha tamam.
Tamam. Tank geliyor.
Gördün mü? Orada mıydı?
Emi.
Ağacın arkasına geliyor. Ağacın arkasına.
Coach Emi coach. Gitti o rahmetli. Geber lan, ters ters yürüyor Emi.
Tamam.
Moonwalk yapıyor. Koçum benim.
Tamam emmi. Daha garip garip sesler geliyor.
Hayvanlar var lan burada. Ölmüş bunlar. Yazık. Yazık emmi.
Hayvanlar da mı ölür şey? Ya.
Yazık.
Olmadı şimdi.
Ama zombi hayvanı olsaydı o zaman anlardım. Hiç olmamış.
Sağlam olur. Zombi hayvan sağlam olur değil mi? Düşünsene atlıyor zıplıyor.
Hele vallahi öküz möküz olsa.
<laughs> Ama buradan yukarı çıkabilirsin değil mi?
Aa bak.
Ben yukarı çıktım değil mi?
Tamam emmi, çıktım da hiçbir şey yok orada. Ben de çıktım emmi.
Doğru, hiçbir şey yokmuş.
Through this door.
Buradan devam ediyoruz galiba emmi. Evet.
Geliyorum emmi.
Molotov'u aldım.
Kapı açılıyor mu? Yok, açılmıyor.
Silahlar değişiyor.
Heh.
I'm gonna try this scope out.
Bu hangi silah? Keleş mi? Yok, keleş istemiyorum.
Keleşe mi?
Ha, pil alayım. Pilim yoktu.
Ben adrenalini bir sokacağım bana. Oh.
Jockey varmış. Arkadan geliyor.
Oh, balta var emmi.
Ha öndeymiş Jockey mi? Emmi üstünde.
Ağzına çakayım, bir şeyler basıyordum. Vurmayın lan, bana da hasar veriyorsunuz ağzınıza. Emmi.
Jockey vurmak zor emmi.
Sağ tıklayacaksın emmi.
Ne için?
İttireceksin jockey düşmesi için.
Ha. Ama sen kırmaç tutuyorsun, sen bize doğru gelmiyor ki.
Ağzına çakayım.
Kaçıyor.
O kadar da benden bekleme emmi.
Benim 60 mermi kalmış sadece ya.
Burada duruyor. Ya buradan yol dedi emmi. Kaçalım bir geriye doğru. Aa, tamam emmi, çözdüm ben.
Ha tamam. Hunter.
Hunter. Hunter nerede Hunter?
Ha, öldürdüler.
Oo, indirmiş ya. Hemen nasıl indiriyor lan Hunter o?
Güzelmiş böyle. Çatının üstüne savaşsa güzel olur. Aşağı çekmesi nerede bizi?
Charger emmi, Charger.
Charger burada bir şey var mı bize?
Aynen, Smoker'ı da öldürdük, tamam. Tüm tehlikeler, en tehlikeliler öldü emmi, tehlikeli olanlar.
Geleme. Geleme. Ben devam ettim.
Tamam.
Ha, hepsini birden aşağı attı.
<laughs> Kollarını kesiyorum emmi yukarı gelene.
Haydi ben. Ha, garip sesler geliyor.
Bir sesler geliyor.
Evet.
Boomer.
Mermi var burada. Ha mermi var benim burada.
Ha tamam emmi. Jockey geldi.
Benim yukarı tırman mermi var emmi. Medkit de var emmi fazladan.
Gördüm emmi, gördüm.
Sen medkit al emmi. Sen medkitin yok.
Kapıları açmak için.
Ha. Ben açacağım emmi, yukarıda kal, yukarıda kal emmi.
Tamam anne.
Kesin yine ses olur.
Tamam.
Sen yukarıya git, ben de hemen koşarak geleceğim.
Hangi kapıları açtık?
Bilmiyorum emmi, yukarıya çık sen.
Arenaya emmi, arenaya gireni.
Tamam. Ben burada geri öndekilerimi vuracağım. Sen soldakileri vur.
Tamam emmi.
Ben böyle saydırabiliyorum çünkü. Mermi zaten var.
Mermi sınırsız emmi. Boşuna koymamışlar.
Saydır emmi, saydır. Acıma yok.
Ağızlarına. Ama emmi bunlar bitmez ama galiba ya.
Biraz daha devam edelim. Ha, hangi ara çıktın sen buradan?
Ben yere indim emmi. Kapı açıldı.
Ha yine mi açmamız lazım?
Hayır hayır, kapı açıldı.
Ha tamam.
Oradan girmemiz lazım.
Ha orada şey odası oradaymış emmi.
Yürümemiz lazım emmi.
Arkadaşlar bunlar ne yapıyorlar burada? İyi mi? Ben gidiyorum. Haydi ben.
Haydi koş emmi, ben de geliyorum.
Haydi emmi.
Boomer.
Tamam.
Yuh be.
Sağlam emmi.
Asit asit, Allah belanı vermesin. Asit öldürdü beni baya.
Ben bayağı saydırayım emmi.
Sen saydır, ben kendimi iyileştiriyorum emmi. Yanında bir de.
Tamam. Ben bomba atacağım emmi. Öne attım.
At emmi. Allah belanı vermesin emmi, Hunter'mış.
Tamam. Mermi de olsun. Tamam.
O emmi, of bomba sağlam indirdi.
Gel emmi, hemen girelim.
Sığınak buradaymış emmi.
Odaya gir emmi, odaya gir. Ağzına çarptın.
Oha lan emmi, bura ne oluyor?
Emmi giremiyor. <laughs> Vur emmi vur. İçinde de adam var.
Emmi doğradım hepsini.
Gel emmi.
Girin lan girin. Kapat la kapıyı.
<laughs>
Huh.
Benim daha 10 dakika bile olmadı.
Bayağı hızlı bitiriyoruz değil mi bu bölümleri biz be? Artık işi çözdük emmi. Zil çalınca direkt dalacaksın emmi.
Son bölüm geliyor emmi şimdi.
O son bölüm emmi zordur.
Ona göre hazırlıklı olalım.
Aynen öyle.
Ben bir medkit kullanayım.
Medkitleri alalım. Ben de bir kullanayım mı ya? Kullanayım hadi. Herkes kendini kullandı.
I know how we can signal that chopper.
Vay koçum benim, hemen kaptın değil mi medkit?
First, we look for supplies. Then we start the Midnight Rider finale.
Bundan dolayı kullandım emmi.
It's all kinds of fireworks, smoke, lights, and shit.
Keleş mi alsam?
That chopper flying
Ben benimkini çok seviyorum. Benimki çok iyi emmi.
Tamam, ben de onu aldım hemen.
Birkaç vuruşa götürüyor emmi.
I always wanted to run to a helicopter during a guitar solo, just like in a music video.
Devam edelim emmi.
Then let's do it.
Hadi koş.
Everybody grab a weapon and let's go.
Hadi ben. Bunun ismi konser emmi.
Ne ismi?
Bu bölümün ismi. Ha, cadı varmış emmi. Sesler geliyor.
Tamam emmi, bende molotof da var. Oo, ağlama. No, niye ağlıyorsun sen bakayım?
Şu yerde kuskuyu üstüne mi atayım emmi?
At bakayım be emmi. Ben de hemen şey atacağım yani.
Ha. Emmi geliyor emmi.
Emmi lan.
Kaçıyorum emmi. Kaçıyorum ben.
Bana niye geliyorsun lan? Allah belanı vermesin. Bana niye geliyorsun?
Emmi beni arkadan yuh. Şarjörü getiriyor emmi.
So what I
Aldım şarjörü.
Palyaço da geliyor emmi.
This don't look bad.
Tamam emmi.
Young, stop that shit.
Ne oldu ki anlamadım.
Kuskusu attık emmi. Ondan dolayı böyle oldu galiba.
Bari o zaman cadıya dalsalardı.
Ha işte emmi.
This ain't right.
O mantığını daha çözemedim.
Ben de mi çözemedim daha.
Sana gel emmi, medkit vereyim. Gel emmi.
Let Dr. Nick fix you up.
Doktor Nick. Emmi ağzına çakma lan.
Koçum benim. <laughs> Aa, iyileştirdiğin için emmi.
Götürüyorsun canımı.
Tuvalet kağıdıyla sardığın için kollarımı.
Hadi emmi.
<laughs> Tamam, burada arkada bir şey var mı? Bakmakta fayda var.
Bakalım. Yok. Tamam tamam.
Pokemon'da nasıl köşelere bakarsın değil mi? Burada da öyle bakacaksın.
Bu emmi, vay be, kocaman konser yeri.
There's the stage.
Bir molotof alalım emmi.
Turn on the lights!
Mermi var emmi burada.
Tamam.
Nereye gidelim?
Reloading.
Ben pompalı alacağım ya.
Burada defi var emmi. Ben yukarıya çıkıyorum.
Reloading!
Yukarıda molotof var emmi. Buradan yukarıdan fırlatırız.
Oo, Emi açayım mı sahnenin ışıklarını?
Ha tamam emmi, sen aç, ben buraya sen diğer tarafa gidiyorsun emmi, şuradakine. Sen aç. Ha, lambalar kapalı.
Kapattım ışıkları. Sahnenin ışığını açtık.
Bak emmi, arkadaşımla nasıl oturuyorum.
Ha.
Bak emmi.
Rock konseri çalıştırman lazım mi?
Emmi bak. Güzel miyim emmi bak. Yan, arkadaşlar yan böyle izliyoruz. Koymuş o çenesini böyle.
Başlatman lazım mi? Daha başlamadı.
Tamam emmi.
Sen bir başlat. Ben bu yukarıdan hemen şey atacağım. Molotovlar atacağım. Bakayım.
Burada da bir tane de bomba varmış. Oo, iki tane var hatta. Of, sağlam bir şey olacak.
Sen hemen şu yukarı çık emmi. Bak görüyor musun burayı?
Burada bir şeyler daha var. Birkaç düğme daha var.
Check 1, 2.
İşte başlattıysan geri gel.
Oo, medkitler varmış burada değil mi? 4 tane.
İyiymiş. Benim medkit olsa iyi olurdu. Emmi sen buraya gel hemen. Helikopter gelene kadar dayanmamız lazım şimdi.
Eyvah eyvah.
Kesin bayağı zor olacak şimdi emmi.
Arkayı ben koruyorum emmi.
Sen yukarıya çık emmi. Yukarısı daha iyi.
Allah asit attı. Allah belanı vermesin lan.
Bu Hunter burada Allah'tan.
Ölüyorum lan, asitten ölüyorum. Allah belanı vermesin.
Emmi ağzına çarptım seni.
Emmi.
Etrafını koruyorum ki şey sana yardım etsin.
Vallahi beni.
Tamam, molotofu buraya atacağım.
Get up, get up. O kadar kolaydı. Shut up. Yiyeyim, ben bombayı atıyorum buraya.
Medkit'ini kullan emmi. Emmi Charger götürdü.
Kullanacağım mı?
<laughs> Yuh.
Allah be.
Adam zaten canı yoktu. Emmi gel yukarıya gidelim sen de.
Aynen yukarıya gittim ben de. Birini canlandırmak için emmi şeyimiz var.
Ha, evet. Tamam ben senin medkit'ini alacağım o zaman.
Tamam emmi. Tamam al emmi.
Ben yine bir tane şey atacağım.
Ya bunlar da hiçbir işe yaramıyor ki.
Hadi diğer molotofu yukarıya at.
Ey boomer buradaymış la.
Ha.
Ben yere düştüm. Allah bir şey göremiyorum.
Gel yukarıya çık, benim gibi yukarıya çık. Yanıma gelir mi sen de?
Ben arkayı koruyayım diyorum emmi. Arkadan da bayağı geliyorlar.
Ha, Jockey var.
Nerede lan Jockey?
Ha, tamam öldü. Havada uçarken öldü.
Ağzına çakayım emmi. Gelin lan yukarı. Ağzına çakayım emmi. Bunlar çıkmıyor ki yukarı.
Onlar kalsın emmi. Onlara dalsın sen de. Ana benim bir şey götürüyor.
Emmi yuh!
Emmi götürüyor.
Gördüm emmi, öldürdüm hemen.
Ağzına çarptım. Hemen mermimi doldurayım gelmişken.
Gidelim mi emmi medkitleri almaya?
Ha medkit.
Gel emmi, sen medkit al.
Benim var zaten üstümde. Hemen kullanayım ben istiyorsan. Tank geliyor sanırım. Ben hemen medkit'i kullanacağım.
Bu ne işe yarıyor? Oo, hasar veriyormuş lan. Ha, zehir attı oraya. Geber.
Ha yanıyorum ben, ağzına çarptım. Şeylerden dolayı yanıyordum.
Aynen mi? Bomba var burada.
Kim bağırıyor la öyle? Smoke varmış.
Smoker emmi.
Ben hemen coach'ı can veriyorum hemen.
Eyvah saldırı geliyor emmi.
O ben yine yukarıya çıkacağım hemen. Sen de gel, iyi olur. Sen de diğerine yukarı çık emin istiyorsan.
Hadi emmi. Biz çıktık yukarı. Onlar gelmeyen ölür emmi.
Molotov varsa at hemen, bomba at.
Attım emmi. Herkes oraya gidecek.
Tamam.
Tamam emmi. Temiz. Sen sağ kısma bak. Sol benim.
Tamam. Rochelle'e ilaç vermek lazım.
Vallahi ona...
Ben Rochelle'e ilacımı atayım. Al.
Canlandırma var zaten değil mi bir tane?
Tamam. Pilleri ona verdim. İyi bir gelmedi ya. Yine açmak mı lazım?
Hunter. Yok emmi. Hiçbir şey göstermiyor.
Baya gelemiyor.
Hunter oha lan nasıl uçtu?
Yuh!
Yuh!
Nasıl zıpladı?
Ağzına çaktım.
<laughs> Adam sağlam zıplıyor mi?
Spitter burada. Hemen öldürelim onu. Işıklar yine bir şeyler yapıyor emmi.
Evet, bir şeyler oluyor da yine. Ha. Nereden geldi? Ağzına çarptım. Ha, boomer var. Patlat. Tamam. Of, o sesler ne?
Aha.
Ha.
Gene havai fişekler ateş. Oha emmi tank emmi!
Hepsi gelecek emi. Aa tamam. Tamam saydır emi. Başlat. Emi inşallah bize atmaz taşı.
Ne oluyor lan? Eyvah eyvah taşı atıyor emmi.
Tamam.
Aaaa!
Tutturamadı tamam.
Fail ya aldı taşı. Saydır emmi.
Göremiyorum.
Emmi tank çıkıyor.
Yuh! Yuh!
Emmi!
Emmi. Tamam. <laughs> Ağzına çarptım.
Tam benim de ödüm patladı bayağı.
<laughs> Ha gelmiş emmi. Nereye iniyor eylema? O da önemli. Ha emmi geldi burada.
Nasıl buraya indi ya? Bayağı ustalık ister.
Yuh emmi adam nasıl iniyor?
<laughs> Evet emmi ben bomba attım.
<laughs> Tamam sağlam yaptı onu. Hadi lan. Ha yukarıdan içine gireceğiz değil mi?
Tamam hemen inelim geçelim emmi.
Tamam emmi. Sen de gel. Tamam emmi sağlam.
Vay be. Asıl helikopterin üzerinde böyle biraz dövüşseydik sağlam olurdu ya.
Evet.
Evet emmi hayret ölmeden bitirdik ya bunu.
Bir de hızlı bitti mi? İki bölümü de hızlı bitirdik.
Vay emmi neymişiz biz ya dermişim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bölümümüz burada bitiyor. Emmi sen de tamam silebilirsin hemen. Burada bölümümüz bitiyor arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Takipte kalın. Bir dahaki haritada görüşme dileğiyle diyoruz. Ve sizlere hayırlı günler diyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla. Görüşürüz.
Görüşürüz.